Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kalp Yarası dizisinin yeni bir videosunu hazırladım arkadaşlar. Biliyorum Kalp Yarası dizisini çok seviyorsunuz ve Kalp Yarası dizisi fandomları için yepyeni güzel bir video Gökhan ve Ayşe'den yani Yağmur'dan ibaret çok güzel bir videoyu sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Sizler için her an yeni araştırmalar yapıp yepyeni güzel haberler buluyorum. Kanalımı takip etmiyorsanız takibe alın. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.